Payday üç yirmi bir Eylül tarihinde çıkışını yapacak ve bunun yanında da bir gameplay yayınlandı. Ve izleyince fark edeceksiniz ki çok da büyük bir değişiklik varmış gibi gel- gelmedi bana. Hani YouTube'a girdiğinizde G T A altı yapıyorum yazdığınızda çıkan videolar vardır ya hani sadece grafik modu kurarlar da çok farklı bir oyun olmuş gibi sunarlar. Payday üçte bende bu hissiyatı yaşattı. Sanki yapımcı firma Payday üç yapıyoruz diye bir video yayınlamış hissiyatına girdim. Belki birazcık abartmış olabilirim. Bunun sebepleri de var ama. Ben Payday bir ve ikiyi pek seven birisi değilim. Ama bunun tek sebebi de oyun değil. Ben direkt online oyunlara karşı bir sevgim yok. Ama sonuçta sevmedim ben bu oyunları ve Payday üçten beklentim yüksekti. Ve muhteşem bir şey bekliyordum ama çıkmadı. Grafik olarak iyi olmadı. Peki oynanış dersek? Sonuçta bu tarz oyunlar grafikten çok oynanış için oynanmaz mı? Yani ben öyle biliyorum. O zaman oynanış dersek oynanışta da çok büyük bir fark göremedim. Ama ben oynanışları videolardan pek anlamıyorum. Oyunu oynamam lazım. Sadece bana böyle geldi diyebilirim şu anda. Yeni de bir siper sistemi eklenmiş. Yani muhtemelen böyle denmez ama neyse, ne diyeceğini bilmiyorum çünkü. Bahsettiğim şey artık rehinelerin arkasından gidebiliyoruz. Ve bu vuruş animasyonu berbat yani, tam bir rezalet. Hatta bu sahne tam olarak rezalet. Hem vuruş animasyonu hem karakterimizin hasar yeme animasyonu berbat. Peki hiç mi artıları yok? Bence var. Ama emin olun ki bunlar farklı bir oyun yapacak artılar değil. Payday ikide can veya silah çantalarını ayağımızın altına koyabiliyorduk. Ama artık öyle değil. Biraz daha uzak koyabiliyoruz. Bu da arkadaşlarımıza verme açısından daha iyi olacaktır ve daha kolay olacaktır. Ve oyunda gerçekçilik birazcık artmış. Hayır, grafik ve oynanış olarak artmamış. Mesela yere çanta koyarken bir animasyon göreceğiz artık. Yani silahla saldırabiliyorken hiçbir animasyon görmeden birden yere çanta koyamayacağız artık. Ayrıca artık düşmanlarımızı silahla itebiliyoruz. Normalde itmek istersek elimize bir yakında bir silah alır ve iterdik. Bence silahla itebilmek çok güzel bir yenilik olmuş ve eklenmesi gereken yeniliklerden bir tanesi olduğunu düşünüyordum ve eklenmiş, güzel olmuş. Ve artık buldozerler koşarak saldırabiliyor. Yani kısacası isminin hakkını vermeye yavaş yavaş başlamışlar. Ve benim şu anda en çok beğendiğim özellik bütün artık F P S oyunlarında yavaş yavaş koyulan yerde kayma mekaniği eklenmiş. Ben şu anda oynadığım oyunlar içerisinde Fortnite ve Apex Legends'da görmüştüm ve oyundan alınan zevki arttırdığı da bir gerçek. İyi ki eklenmiş. Ve uzun süre hatalı ve bug'lı çıkacak diyorlar. Ancak ben bu oyunu yaklaşık olarak bir hafta önce bitirmiş birisi olarak oyunda sıfır hatayla karşılaştım. Ve dünyasına aşık oldum. Ve şunu bence biliyorsunuzdur, bu D L C bu kadar hatalı çıkmaz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi dediğimiz oyunu bağımsız geliştiriciler yapmıyor. Oyun dünyasının ilk ona giren stüdyolarından bir tanesi olan C D Projekt Red yapıyor. Bu kadar kolay bir şey değil bu oyunun kötü çıkması. Evet, belki bu oyun bir Blood and Wine olmayacak, olmayabilir. Belki de daha güzel olabilir. Bunu bilemeyiz. Ama bu D L C Cyberpunk'ın hatalarını kapatmanın telafisi olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da kötü çıkaracaklarını sanmıyorum. Ve yanlış anlamadıysam Phantom Liberty Cyberpunk iki bin yetmiş yedi evreninin öncesini anlatıyormuş gibi geldi. Ve eğer ki böyleyse kafa karıştıran bir detay var. Şimdi size anlatayım, sizin de kafanız karışacak eminim. Songbird adında bir kadın V'ye Johnny için kafandaki tehlikeyi biliyorum ve seni bundan kurtaracağım diyordu. Eğer ki bu D L C Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin başını anlatıyorsa Biz normal oyunda Johnny'yi kafamızdan çıkartamayacağımızı biliyorduk. Peki ya burada da şu sorun ortaya çıkıyor. Sonunu bildiğimiz bir şeyi neden oynayalım? Ben yine alıp oynayacağım ama bu kısım hikayeyi birazcık çıkmaza sokuyor. Ancak ben yine de C D Projekt Red'in senin benim bile gördüğümüz bir hatayı kaçıracaklarını sanmıyorum. Bakalım ne olacak. Bir de benim beklentimin ilk çıktığı zamanda olmadığı ve halen daha olmadığı bir oyun. Zaten bana uzay teması çok ilgi çekici gelmiyor. Oynamamdaki tek sebep sunumda bu oyuna kırk dakikalık bir yer ayrıldı. Bu da hiç kısa bir süre değil. Eğer ki bu oyun Bethesda standartlarına çıkan bir oyun olmazsa ve hatasız çıkarsa çok güzel bir oyun olacak kesin. Oyunda çok fazla yenilik var ama ben hemen bir olaydan bahsedip geçeceğim. Eğer ki uzay gemisi yapmak gibi bir isteğiniz varsa bu oyun tam sizlik. Oyunda sanki modifiye edercesine gibi sadece dışını değiştirmek kalkmış ve yerine her şeyini sizin yaptığınız bir oyun gelmiş. İçini de bir özenle yapabileceksiniz artık. Yemekten banyoya, banyodan mutfağa ve mutfaktan eğlence odasına kadar her şeyi yapabildiğiniz detaylı bir oyun geliyor. Sadece yüz tasarlama ekranında bile yarım saat bir saat yapan insanlar varken buraya giden saatleri düşünmek çok da zor değil. Ve bir dahaki haberlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.